Arkadaşlar merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle üslü sayılar konusunun içerisinde yer alan ara test beşi çözeceğiz. İlk sorumuz şu şekilde. üç üzeri iki x eksi dördün seksen bire eşit olduğu verilmiş. Bu durumda x'in kaç olduğu soruluyor. Arkadaşlar seksen bir dediğimiz şey aslında üç üzeri dörde eşit. Bunu biliyoruz. Tabanlar eşitken üstler eşit olmalıydı. Dolayısıyla ne diyebiliriz? üç üzeri iki x eksi dört eğer üç üzeri dörde eşitse iki x eksi dört de dörde eşit olmalıdır. iki x buradan sekize eşit olmalıdır. Sadeleştirdiğimizde de x'in dörde eşit olması gerektiğini elde ediyoruz. Cevabımız Ceyhan. Sıradaki sorumuz altı bölü onun x'inci kuvveti beşe eşitmiş. Bu durumda beş bölü üçün iki x'inci kuvveti neye eşittir? Bunu soruyor soru bize. E, altı bölü on dediğimiz şey aslında sadeleştirdiğimizde üç bölü beştir. Demek ki soruda bize verilen şey şu: üç bölü beşin x'inci kuvvetinin beşe eşit olduğu söyleniyor. Bizden istenilen de buydu. O halde bunu da beş bölü üçün x'inci kuvvetinin karesi olarak yazabilir miyiz? Kesinlikle evet. Bu da arkadaşlar bir bölü beş ifadesinin karesine eşit olacaktır. Bu da bir bölü yirmi beşe eşit olmaktadır. Cevabımız Bursa'dır. Sıradaki sorumuz x eksi ikinin karesi dördün kübüne eşit olarak verilmiş. Bu durumda x'in alabileceği farklı değerlerin toplamı isteniyor. X eksi ikinin karesi arkadaşlar burada dördün kübüne yani altmış dörde eşit olarak verilmiş. Buradan x eksi iki sekiz olabilir ya da x eksi iki eksi sekiz olabilir. İki durum söz konusu. Birinci durumdan x'i on olarak elde ediyoruz. İkinci durumdan da x'i eksi altı olarak elde ediyoruz. Alabileceği farklı değerlerin toplamı istenildiğinden de on eksi altıdan cevabımız dörde eşit oluyor. Dördüncü sorumuz x eksi ikinin x eksi üçüncü kuvveti bire eşitmiş. Bu durumda denklemin kökler toplamı soruluyor bize. Ayrı ayrı inceleyeceğiz bütün bir sonucunu getiren durumları. O halde buradan x eksi iki bire eşit olabilir. Dolayısıyla x'i üç olarak elde ederiz. Bu birinci durumumuzdu. İkinci durumda da x eksi ikiyi eksi bire eşit olarak elde edebiliriz. Eksi ikiyi karşıya attığımızda buradan da x'in bire eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar alabileceği değerler toplamı üç artı birden dörttür. Cevabımız Edirne'dir. Sıradaki sorumuz şu şekilde. X artı dördün küpü iki üzeri on beşe eşitmiş. Bu durumda x'in kaç olduğu soruluyor. Hemen yapalım işlemimizi. X artı dördün kübü eşitmiş ikinin beşinci kuvvetinin kübüne. iki üzeri on beşi bu şekilde açabiliriz. Dolayısıyla x artı dört dediğimiz ifade buradan iki üzeri beşe eşit olur. Ve iki üzeri beşin de aslında otuz iki olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla x'i yalnız bıraktığımızda otuz iki eksi dörtten yirmi sekize eşit olacaktır. Cevabımız Denizli'dir. Denizli'dir. Sıradaki sorumuz x ve y tam sayıları için yedi üzeri x eksi üç, beş üzeri y eksi beşe eşit olarak verilmiş. Bu durumda x artı y'nin kaç olduğu soruluyor. Hemen yapalım işlemimizi. Eşit olabilmeleri için x eksi üçün sıfır olduğu durumu incelersek buradan x üç olacaktır. E, y eksi beşin sıfır olabilmesi için de y'nin beş olması gerekir. Dolayısıyla x artı y'nin beş artı üçten sekize eşit olması gerekir. Yaptığımız şey şu, e, sadece üzerleri sıfır olursa ikisi de bir değerini alacağından e, tek bu noktada birbirlerine eşit olabiliyorlar. Dolayısıyla da x eksi üçün sıfıra eşit olması e, ve y eksi beşin sıfıra eşit olması gerektiğini e, bulduk. Buradan da x'i üç, y'yi de beş olarak hesapladık. Toplamları da dolayısıyla üç artı beşten sekiz oldu. Sıradaki sorumuz x kare eksi dokuz üzeri x, fakat bu sıfır üzeri sıfır belirsizliğine neden olduğundan üçü kök olarak kabul edemiyoruz. İçeriden de x kare eksi dokuzu alacak olursak bunu sıfıra eşitlediğimizde x'in artı eksi üç değerleri geliyor. Ee, yine aynı şekilde üçü aldığımızda sıfır üzeri sıfır belirsizliğine neden olduğundan buradan sadece eksi üç kökünü cevap olarak kabul edebiliyoruz. Dolayısıyla sadece bir tane kökü vardır. Cevabımız Bursa'dır. Sekizinci sorumuz şu şekilde. beş üzeri üç x yirmi yediye eşit olarak verilmiş. Bu durumda beş üzeri x artı birin kaç olduğu soruluyor. Arkadaşlar şu ifadeyi düzenleyelim. beş üzeri x'in kübü değil midir beş üzeri üç x? Evet. E, bu neye eşitmiş? yirmi yediye, yani üçün kübüne. Dolayısıyla buradan beş üzeri x'in üçe eşit olduğunu görüyoruz. Devam edecek olursak bizden istenilen beş üzeri x artı birde beş üzeri x artı birde düzenlediğimizde beş çarpı beş üzeri x'e eşit olduğunu görüyoruz. Ki bu da beş çarpı beş üzeri x üçe eşit olduğundan beş çarpı üçten on beş eşit olacaktır. Cevabımız Edirne'dir. E, bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları kitaplarınızdan mutlaka tekrar çözün. Henüz kitapları temin etmediyseniz de tammat yayıncılık nokta com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.